Yok. Yok, boş ver onu. Kendi rahatına bak. Suyu orada bırak. Gözlük taktım ben zaten. Balon patlattım ben. Şarkı yaptım ben. Ben ona baktım. Resim çizdim çizdim. Arkadan seslendim git. Beni biliyor musun ben şarkıcıyım. Emek verdim lan. Abone ol. Aşağı bak çocuk var. Kartallar geldi sizi alıp götürdü. Bence dal çıktı. Ben çıkardım 14 saniye. Ben balık ben alıp götürdüm. Evet he ben az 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 çok az. Gen futbolcu hakem 83 Rafa Silva FC 25 uçak. Ya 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 yapar şovunu Enes. Yapar şovunu Enes.